Bugün dijital dünyada var olmanın en temel kurallarından birini arama motoru optimizasyonunu yani SEO'yu konuşuyoruz. Elimizdeki veriler bir web sitesinin arama sonuçlarında yükselmesinin sabır ve doğru bir strateji gerektirdiğini gösteriyor. Fakat tartışma her zaman o stratejinin kalbine neyi koymamız gerektiği konusunda alevleniyor.
Kesinlikle.
Bugünkü tartışmamızın merkezinde ise şu soru var. Bir web sitesinin uzun vadeli başarısını ve Google'daki sıralamasını asıl belirleyen şey, üzerine inşa edildiği teknik altyapının sağlamlığı, zamanla kazandığı otorite ve dış referanslar mıdır? Yoksa asıl güç doğrudan kullanıcıya dokunan, onun sorununu çözen içeriğin kalitesinde mi gizlidir? Benim tezim teknik temellerin ve otoritenin her şeyden önce geldiği yönünde.
Ben ise başarının anahtarının tüm bu teknik detayların nihai amacı olan nitelikli ve kullanıcı odaklı içerikte yattığını savunuyorum.
Pozisyonumu şöyle açıklayayım. Bir sitenin başarısı en temelde arama motoru botları tarafından eksiksiz ve doğru bir şekilde okunup anlaşılmasına bağlıdır. Bunu sağlayacak olan tek şey ise kusursuz bir teknik altyapıdır. Analiz ettiğimiz materyal de bunu doğruluyor. Site hızı, mobil uyumluluk, güvenli bağlantıyı sağlayan SSL sertifikası ve anlaşılır URL yapıları gibi faktörler Google'ın bir siteyi ciddiye alması için temel hijyen faktörleridir. Dünyanın en iyi yazısını da yazsanız, yavaş açılan veya mobil cihazda düzgün görüntülenemeyen bir sitede o içerik kimseye ulaşamaz, görünmez kalır. Bunun ötesinde Google için güvenilirlik her şeydir. Materyalde geçen yeni kurulan web sitelerinin otorite kazanmış sitelere kıyasla daha yavaş ilerlediği tespiti çok kritik. Site yaşı, istikrarı ve en önemlisi diğer saygın sitelerden aldığı referanslar yani backlinkler, Google'a bu siteye güvenebilirsiniz diyen somut sinyallerdir.
Teknik altyapıyı bir amaç gibi görmek, asıl hedefi, yani kullanıcıyı gözden kaçırmamıza neden oluyor. Bahsettiğiniz teknik unsurlar ve otorite evet önemli ama bunlar birer araç, bir amaç değil. Nihai amaç, bir arama yaptığında kullanıcının karşısına en doğru, en tatmin edici cevabı çıkarmaktır. Bunu da ancak ve ancak içerikle yapabilirsiniz. Kaynak metninde altını çizdiği gibi içerik SEO'nun merkezindedir. Blog yazıları, detaylı rehberler, kullanıcının sorununa çözüm alan makaleler olmadan bir sitenin var olması düşünülemez. Google'un algoritmaları artık ilkel sinyallerden çok daha fazlasına bakıyor. Kullanıcı davranışını analiz ediyor. Metinde belirtilen Google Analytics verileri, sitede geçirilen ortalama süre, hemen çıkma oranı, tekrar gelen ziyaretçiler, içeriğinizin kullanıcıyı ne kadar tatmin ettiğinin kanıtıdır. Kısacası teknik olarak mükemmel ama ruhu olmayan, yani içeriği zayıf bir site ziyaretçiyi bir saniye bile tutamaz ve eninde sonunda başarısız olur.
Peki, öncelikler sırasına baktığımızda teknik temelin önce geldiği çok açık.
Analiz ettiğimiz yol haritası ilk 3 ayın temel kurulum ve analiz dönemi olduğunu gösteriyor. Bu dönemde neye odaklanılıyor? Site hızı, mobil uyumluluk, SSL, URL yapısı, site haritası. Bunların hepsi teknik. Yani stratejinin ilk adımı dijital varlığınızın iskeletini, temelini kurmaktır. Bu temel atılmadan üzerine hangi içeriği inşa ederseniz edin, o yapı sallantıda kalır. İçeriğinizi sunacağınız sahne hazır değilse en iyi performans bile izleyiciye ulaşamaz.
Ama o zaman çizelgesine baktığımızda teknik kurulumla içerik planlamasının aynı anda o ilk 3 ay içinde başladığını görmüyor muyuz? Metin bu ikisini birbirinden ayırmıyor, aynı dönemin parçası olarak sunuyor. Bu size göre önceliğin mutlak surette teknik olduğunu nasıl kanıtlar? O ilk 3 aylık teknik kontrol sadece oyun alanını hazırlamaktır. Bir ön koşuldur, evet, ama stratejinin kendisi değildir. Asıl stratejik hamle yine aynı dönemde planlanan içerik takvimi ve optimizasyonuyla başlıyor. Teknik altyapı sizi rakiplerinizle aynı başlangıç çizgisine getirir, doğru. Ancak yarışı kazandıran şey o altyapının üzerine koyduğunuz üstün içeriktir. Artık günümüzde teknik mükemmellik bir standart haline geldi. Kimse yavaş veya mobil uyumlu olmayan bir siteyle rekabet etmeyi beklemiyor. Dolayısıyla bu bir avantaj değil, bir zorunluluk. Farkı yaratan o standartların üzerinde ne sunduğunuzdur.
Farkı yaratan unsurun otorite olduğunu düşünüyorum ve otorite de dışarıdan gelen doğrulamalarla inşa edilir. Yani sizin o başlangıç çizgisinden nasıl fırladığınızı belirler. Metin, kaliteli ve ilgili sitelerden alınan backlinklerin sitenin otoritesini arttırdığını ve Google için bir güven sinyali olduğunu net bir şekilde ifade ediyor. Bu somut ve ölçülebilir bir otorite göstergesidir. Başka bir saygın site sizin içeriğinize bir link vererek aslında tüm dijital dünyaya ve arama motorlarına bu kaynak güvenilirdir, ben kefilim demiş oluyor. Bu kullanıcı davranışından çok daha net ve algoritmanın yorumlaması daha kolay bir sinyaldir. Kullanıcı davranışı geçicidir. Bir kullanıcı sitenizde 5 dakika kalır, diğeri 30 saniye. Ama saygın bir üniversitenin veya sektör lideri bir kuruluşun sitesinden aldığınız bir backlink kalıcı bir güven damgasıdır.
Bu söylediğiniz 10 yıl önce belki tartışmasız doğruydu. Ama artık o kadar basit değil. Backlinkler önemli bir sinyal olmaya devam etse de Google'ın gözünde değerleri giderek azalıyor. Neden? Çünkü yıllarca manipüle edildiler, parayla satın alındılar, alakasız sitelerden toplandılar. Google da bu oyunu bozmak için Penguin gibi güncellemelerle bu manipülasyonları cezalandırdı.
Artık asıl ve en organik otorite sinyali doğrudan kullanıcıdan geliyor. Metnin vurguladığı Google Analytics verileri, organik trafik artışı, ortalama oturum süresi, yeni ve tekrar gelen ziyaretçiler, bir sitenin gerçekten değerli olup olmadığını gösteren en saf verilerdir.
En saf veri, iddialı bir tanım. O verilerin de gürültüden arındırılması gerekiyor. Bir kullanıcının sitede neden uzun kaldığını algoritma nasıl kesin olarak bilebilir ki? Belki sayfa tasarımı kafa karıştırıcı olduğu için aradığını bulamıyordur.
Çok yerinde bir soru ama Google'ın geldiği noktada bunu ayırt edebilecek kadar zeki olduğunu varsaymalıyız. Sadece sitede kalma süresini değil, o süre boyunca ne yaptığına, başka sayfalara tıklayıp tıklamadığına, bir form doldurup doldurmadığına, yani etkileşimine bakıyor. Kullanıcıların sitenizde uzun süre kalması ve içeriğinizle etkileşime girmesi, algoritma için herhangi bir backlink'ten daha güçlü bir güven sinyalidir. Çünkü bu, kullanıcıların Google'a doğrudan "Evet, aradığım sorunun cevabını bu sitede buldum" demesidir. Yani aslında Google'a şunu söylüyoruz: Bak, backlinklerle sana neyin iyi olduğunu anlatmaya çalışmıyorum, kullanıcılarımın kendisi sana canlı canlı gösteriyor. Bu, aracıları ortadan kaldıran bir iletişimdir. Bu, manipüle edilemeyecek en saf otorite biçimidir.
Kullanıcı davranışının manipüle edilemez olduğu argümanınızda bir doğruluk payı olduğunu kabul etmeliyim. Ancak bu, Google'ın algoritmasının bu saf sinyali her zaman doğru yorumlayabildiği anlamına gelir mi? Gürültü içinde sinyali nasıl ayırt ediyor? İşte bu noktada backlink gibi daha somut, daha az yoruma açık sinyaller hala değerini koruyor. Ayrıca kalıcı başarı formülünde istikrarın rolünü göz ardı ediyorsunuz. Bir yıllık sürecin sonunda metnin hedeflediği sürdürülebilir sıralama ve kalıcı başarı, en başta kurulan o sağlam teknik temel ve zamanla bahsettiğim o dış sinyallerle biriken site otoritesi sayesinde elde edilir. Bu istikrarlı yapı, Google'ın sık sık yaptığı ve pek çok siteyi alt üst eden algoritma güncellemelerine karşı bir kalkan, bir nevi sigorta görevi görür. İçerik trendleri değişebilir, anahtar kelimelerin popülerliği dalgalanabilir ama sitenizin teknik sağlığı ve yıllar içinde kazandığı o kemikleşmiş otorite, bu dalgalanmalarda sizi ayakta tutan çapadır.
O çapa dediğiniz şey sizi bir süre sonra batırabilir. Çünkü pazar ve kullanıcı ihtiyaçları sürekli değişirken sadece teknik yapıya ve geçmişte kazanılmış otoriteye güvenmek, değişime direnmek demektir. Kalıcı başarı durağanlıkla değil, sürekli iyileştirme ve adaptasyonla sağlanır. Metin de buna defalarca işaret ediyor. Stratejiyi güncellemenin ve hangi içeriklerin performans gösterdiğini, hangilerinin güncellenmesi gerektiğini düzenli olarak analiz etmenin önemine dikkat çekiyor.
6. aydan itibaren yapılan strateji toplantılarından, bir yılın sonunda dönüşüm oranlarındaki olumlu değişikliklerden bahsediyor. Bunların hepsi yaşayan, nefes alan ve kullanıcı geri bildirimleriyle sürekli evrilen bir içerik stratejisinin sonuçlarıdır. Başarı, bir kez kurulup unutulan teknik bir yapıyla değil, yaşayan ve gelişen bir içerik stratejisiyle kalıcı olur. Content decay diye bir kavram var. Yani zamanla içeriğin eskimesi, güncelliğini yitirmesi. Google'da er ya da geç sizi terk eder.
Ancak o güncellemeyi yapabilmek için bile sağlam bir zemine ihtiyacınız var. Düşünün ki dünyanın en güncel, en harika makalesini yazdınız ama siteniz 10 saniyede açılıyor ya da önemli bir JavaScript dosyası hata verdiği için içeriğin yarısı yüklenmiyor. O makaleyi kim okuyacak? Google botları bile taramayı yarıda bırakabilir. İşte bu yüzden temel önce gelir. İçeriği sürekli güncelleme lüksüne sahip olmanız bile en başta o teknik altyapıyı doğru kurmanıza bağlıdır. Teknik borçlanma dediğimiz şey zamanla öyle bir birikir ki artık içerik güncellemek bile imkansız hale gelir.
Bu bir tavuk yumurta sorununa benziyor ama ben öyle görmüyorum. Teknik altyapı bir temeldir, evet, ama amaç değildir. Bir restoran açtığınızı düşünün, mutfağınızın son teknoloji, havalandırmanızın mükemmel, masalarınızın en kaliteli ahşaptan olması harika. Bunlar sizin teknik altyapınız. Ama yemekleriniz kötüyse, menünüz sıkıcıysa o restorana kim ikinci kez gelir? İnsanlar mutfağın ne kadar iyi olduğunu konuşmaz, yemeğin tadını konuşur. SEO da tam olarak böyle. Kullanıcı sitenizin ne kadar hızlı yüklendiğiyle değil, aradığı cevabı bulup bulamadığı ile ilgilenir. Hız ve diğer teknik unsurlar sadece o cevabı ona sorunsuzca ulaştırmanın bir yoludur, yolun kendisi değil.
Tartışmamız gösteriyor ki içerik ne kadar kral olursa olsun tahtının sağlam bir teknik altyapı ve otorite üzerine kurulması gerekir. Bir binanın en güzel odalarını, en şık mobilyalarını tasarlayabilirsiniz ama temel çürükse o bina er ya da geç yıkılır. Teknik temel ve dışarıdan gelen o güven sinyalleri, yani otorite, içeriğin hedef kitlesine ulaşabilmesi için vazgeçilmez bir ön koşuldur ve uzun vadeli istikrarın anahtarını elinde tutar.
Teknik altyapının bir başlangıç noktası o binanın temeli olduğu konusunda hemfikirim. Ama artık rekabetin geldiği noktada herkes sağlam temeller atıyor. Bu artık bir lüks değil, bir zorunluluk. Rekabette fark yaratan, o binayı yaşanılır kılan, insanların tekrar tekrar ziyaret etmesini sağlayan şey binanın kendisi değil, içindeki yaşamdır. İşte o yaşam sürekli olarak değer üreten, güncellenen, yaşayan ve nefes alan içeriktir. Asıl maraton içerik kulvarında koşulur, temel atma töreninde değil.
Tartışmamız gösteriyor ki içerik ne kadar kral olursa olsun tahtının sağlam bir teknik altyapı ve otorite üzerine kurulması gerekir. Bir binanın en güzel odalarını, en şık mobilyalarını tasarlayabilirsiniz ama temel çürükse o bina er ya da geç yıkılır.
Teknik temel ve dışarıdan gelen o güven sinyalleri, yani otorite, içeriğin hedef kitlesine ulaşabilmesi için vazgeçilmez bir ön koşuldur ve uzun vadeli istikrarın anahtarını elinde tutar.
Teknik altyapının bir başlangıç noktası o binanın temeli olduğu konusunda hemfikirim. Ama artık rekabetin geldiği noktada herkes sağlam temeller atıyor. Bu artık bir lüks değil, bir zorunluluk. Rekabette fark yaratan, o binayı yaşanılır kılan, insanların tekrar tekrar ziyaret etmesini sağlayan şey binanın kendisi değil, içindeki yaşamdır. İşte o yaşam sürekli olarak değer üreten, güncellenen, yaşayan ve nefes alan içeriktir. Asıl maraton içerik kulvarında koşulur, temel atma töreninde değil.
Görüldüğü gibi SEO başarısı tek bir faktöre indirgenemeyecek kadar çok katmanlı bir süreç. Bir yanda sitenin iskeletini oluşturan, onun ayakta kalmasını sağlayan teknik yapı ve dış dünyadaki itibarı var. Diğer yandaysa o iskelete ruhunu veren, onu kullanıcı için değerli kılan içerik ve deneyim var. Bu iki bakış açısı, bir strateji oluştururken hangi adımlara öncelik verilmesi gerektiğini anlamak için değerli bir çerçeve sunuyor. Konu, materyalde daha derinlemesine incelenmeyi bekliyor.